Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizleri önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler ısı haritaları tarafında önemli? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri ne bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından genel olarak altcoin'ler tarafında ve dünya piyasaları S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like yorum atarak kanala da abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bu grafik bana ne diye soracak olursanız, bu grafik bizlere e, Bitcoin tarafında genel olarak e, bir ileri düzey zincir analizi grafiği ve ileri düzey zincir analizi grafikleri bizlere Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip arayışında mı yoksa potansiyel olarak bir tepe arayışında mı olduğunu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar güncel olarak baktığımızda e, son durum ne diye e, soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar, burada S O P R grafiğimiz her zaman e, yaklaşık bir seviyesinin altına düştüğünde bu bizlere Bitcoin'de potansiyel bir e, dip arayışının olduğunu göstermişti. Mesela yaklaşık e, iki bin on beş yılına baktığımızda bakın iki bin on beş yılında Bitcoin'in bir seviyesinin altına düşen bir S O P R'la birlikte potansiyel bir dip arayışında olduğunu gördük ve fiyat yaklaşık iki yüz elli üç yüz dolar bandından kademe kademe tekrardan yirmi bin dolar seviyelerine kadar yükseldi. Ve ardından yirmi binde tekrardan bir ayı sezonuna girdik ve fiyat üç bin dolar seviyelerine doğru geri çekildi. Ve üç bin dolar seviyelerine doğru geri çekildiğimizde bakın S O P R tekrardan sıfır nokta elli beş puan seviyesinden işlem görüyordu ve bununla birlikte bir seviyesinin altına düşmüş oldu. Ve bu da bizlere Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip arayışında olduğunu gösterdi ve fiyat kademe kademe tekrardan ilk başta altmış dört bin dolar seviyelerine ve ardından altmış sekiz bin dolar seviyelerine doğru çıktı.
Şimdi isterseniz günümüzde ne oluyor buna bakalım. Arkadaşlar Bitcoin'e güncel olarak baktığımızda günümüzde S O P R grafiği bizlere ne gösteriyor? Bakın tekrardan şöyle göstermiş olalım. Burada S O P R'ın yani turuncu çizgimizin tekrardan bir seviyesinin altına düştüğünü şu bölgede görüyoruz. Şimdi bu bizlere geçmiş dönemlerde olduğu gibi bakın Bitcoin'in potansiyel bir dip arayışında olduğunu gösteriyor. Kesinlikle bu bölge bir dip bölgesi diyemiyoruz ama şu an Bitcoin'in kendi değerinin altında fiyatlandığını ve bununla birlikte uzun vadede bir alıcı baskısının artabileceğini bizlere göstermiş oluyor. Bu grafiği de sizlere en azından uzun vadede bir fikriniz olsun diye bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, ısı haritaları bizlere ne gösteriyor? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının arttığını gösteriyor. Ve sizlere ısı haritaları tarafında yaklaşık on sekiz bin dolar seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu ve o bölgenin kaybedilmemesi gerektiğini açıkçası Bitcoin tarafında söylemiştim. Ve on sekiz bin dolar seviyesi hala kaybedilmedi. O bölgede ısı haritalarına baktığımızda bir alıcı baskısının devam ettiğini görüyoruz. Ve aynı şekilde burada e, yukarı yönlü hareketlerde bakın ısı haritalarında şu anlık yirmi bin beş yüze yirmi bin dolar seviyesi önemli bir direnç bölgesi halinde çalışmaya devam ediyor. Ve biz eğer kısa vadede bu yukarı yönlü momentumun devamını istiyorsak en azından Bitcoin tarafında ben tekrardan yirmi bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Ama bunu da hala görebilmiş değiliz. O yüzden burada kısa vadede bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere fiyat yaklaşık on sekiz bin dolar seviyesindeyken bu bölgenin Bitcoin tarafında çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve Bitcoin tarafında bu bölgeden tekrardan bir yukarı yönlü momentum alma ihtimalimizin olduğunu söylemiştim. Ve neler oldu arkadaşlar? Bitcoin kademe kademe yirmi bin beş yüz dolar seviyelerine kadar yükseldi. Ve zaten biz katılı, katılı özel Telegram grubumuzla birlikte yaklaşık on dokuz bin iki yüz dolar seviyesinden bir alım yapmıştık ve bu alım da başarıyla sonuçlandı. Şimdi burada arkadaşlar bakın Bitcoin'in kısa vadede tekrardan yükselişini istiyorsak ısı haritalarından da anladığımız kadarıyla teknik anlamda da baktığımızda fiyatın tekrardan bir yirmi beş bin dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım yapması gerek. Bakın eğer o şekilde yirmi bin beş yüzün pardon eğer yirmi bin beş yüzün üzerine doğru bir atılım yapabilirse bu evet fiyatın tekrardan kademe kademe yirmi iki bin ve yirmi üç bin dolar seviyelerini hedefleyebileceğini gösterir. Ve burada aynı şekilde bizim aşağı yönlü hareketlerde on sekiz bin iki yüz dolar seviyesini kaybetmememiz lazım. Bakın eğer bu bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek Bitcoin tarafında on sekiz bin iki yüz dolar seviyesinin altına doğru, bu ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. O yüzden burada e, Bitcoin'de aşağı yönlü hareketlerde on sekiz bin iki yüz dolar seviyesinin kaybedilmemesi gerektiğini bilelim ve yukarı yönlü hareketlerde yirmi bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu bilelim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Ethereum bizlere ne gösteriyor? Ethereum bizlere genel olarak altcoin'lerin ne durumda olduğunu gösteriyor. Ve sizlere kaç gündür Ethereum'da bin iki yüz dolar seviyesiyle bin üç yüz dolar seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu ve açıkçası bu bölgenin kırılmaması gerektiğini sizlere Ethereum tarafında söylemiştim. Ve bakın arkadaşlar, Ethereum bu lokasyonu hala korumaya devam ediyor. Yani yaklaşık bin iki yüz dolar seviyelerini hala korumaya devam ettiğini görüyoruz. Şimdi bizim burada bakın Ethereum'un kısa vadede tekrardan yukarı yönlü bir momentum yapmasını istiyorsak bence Ethereum'un kısa vadede tekrardan bir bin dört yüz yetmiş dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Eğer Ethereum o şekilde bir atılım gösterebilirse bu, bu lokasyonun üzerine doğru, bu bizlere altcoin'lerin de daha güçlü durabileceğini gösterir. O yüzden burada Ethereum'da yukarı yönlü hareketlerde bin dört yüz ve bin beş yüz dolar seviyesini yakından takip ediyoruz. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle bin iki yüz elli dolar seviyesini kaybetmememiz lazım. O bölgenin altına doğru gelebilecek bir kırılım, yani bin iki yüz elli dolar seviyesinin altına doğru gelebilecek bir kırılım ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden burada e, bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar genel olarak altcoin'ler tarafında, yani Total iki tarafında son durumlar ne diye soracak olursanız bana. Sizlere Total ikide bakın en son dipten e, en son tepeye bir Fibonacci çektiğimizde sıfır nokta yedi ve sıfır nokta yetmiş dokuz Fibonacci seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve Total iki bu destek bölgesinden e, gayet güzel bir şekilde tepki aldığını görüyoruz. Bu da şu anlık altcoin'lere pozitif yansıyor. Bakın eğer e, Total iki grafiği dört yüz seksen puan seviyesinin altına doğru bir kırılım sergilerse bu açıkçası altcoin'ler tarafında düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir. O yüzden burada Total ikinin kesinlikle ve kesinlikle dört yüz seksen puan seviyesini kaybetmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim Total iki tarafında altcoin'lerin daha da pozitif bir momentuma ulaşmasını istiyorsak En azından ben bir altı yüz yirmi puan seviyesinin üzerine doğru Total iki tarafında bir atılımın, atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Bunu da hala görebilmiş değiliz. O yüzden burada, e, bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S and P beş yüz endeks tarafında, yani A B D piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Şimdi A B D piyasaları bizlere ne gösteriyor? A B D piyasaları, e, Amerika'nın ilk beş yüz şirketini kapsayan bir endeks ve aynı şekilde Bitcoin'e korelasyon oranları çok yüksek. Sizlere yaklaşık on beş on altı Ağustos tarihinden beri genel olarak beklentimin şu şekilde olduğunu söylemiştim. Ve bakın arkadaşlar, S and P beş yüz endeksi beklentimiz dahilinde kademe kademe düşmeye devam ettiğini görüyoruz. Bizim burada S and P tarafında kesinlikle ve kesinlikle bakın üç bin altı yüz puan seviyesinin altına doğru bir kırılım sergilemememiz lazım. üç bin altı yüz puan seviyesinin altına doğru bir kırılım sergilersek S and P beş yüz endeksi tarafında bu ne yazık ki bizim için pek pozitif karşılanmayacaktır. O yüzden burada, e, S and P'nin kesinlikle ve kesinlikle tekrardan, e, üç bin altı yüz puan seviyesini kaybetmemesi lazım ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim S and P tarafında hem Bitcoin'in hem de A B D piyasalarının güvenli bölgeye atmasını istiyorsak dört bin iki yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada, e, bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, dolar endeksi bizler için neden önemli? Dolar endeksi güçlü durursa Bitcoin ve A B D piyasaları zayıf durur. Eğer dolar endeksi zayıf durursa Bitcoin ve A B D piyasaları güçlü durur. Şimdi burada e, baktığımızda bakın ben dolar endeksinin hala güçlü durduğunu düşünüyorum. Ne zamandan beri söylüyorum sizlere bunu? Dolar endeksi yaklaşık yüz dört ve yüz beş puan seviyesindeyken beri sizlere dolar endeksinin güçlü durduğunu söylüyorum. Ve dolar endeksi kademe kademe yüz on dört puan seviyelerine doğru yükseldi. Ve yüz yedi puan seviyesinin altına doğru bir kırılım sergilemediği sürece dolar endeksi, bu dolar endeksinin güçlü durduğu anlamına gelir ve bununla birlikte yukarı yönlü bölgeleri isteyebileceği anlamına gelir. Eğer burada bir zayıflık gösterirse yüz yedi puan seviyesinin altına doğru, evet bu genel olarak hem kriptonun hem de A B D piyasalarının bir nebze de olsa rahatlayabileceğini bizlere gösterir. Ama burada yüz yedi puan kırılmadığı sürece, dolar endeksi bu lokasyonlarda işlem görmeye devam ettiği sürece açıkçası güçlü durmaya devam ediyor. O yüzden, e, burada dikkatli olalım ve dolar endeksini yakından takip edelim.
Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.